Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda arkadaşlar Batı cephesine giriş yapıyoruz. Batı cephesinin genel özellikleri ve düzenli ordunun kurulma sürecini anlatacağız ve devamında da bir sonraki videoda 1. İnönü Savaşı'na giriş yapacağız. Eğer hazırsanız hemen konumuza giriş yapalım vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, Batı cephesi. Şimdi Batı cephesinin genel özelliklerine bakacak olursak önce harita üzerinden Batı cephesinin nerede olduğunu bilmeniz lazım. Çünkü harita sorusu karşınıza çıkabilir, zorlanmayasınız diye. Burada Uşak, Kütahya, Bursa, Balıkesir, Bandırma, İzmir, Aydın, devamında Eskişehir, Afyon, yani şu Ankara'ya varmadan şu bölgeye kadar Batı cephesi olarak değerlendirebiliriz. Şimdi Batı cephesi Batı Anadolu topraklarını hakimiyet altına almak isteyen Yunanistan ile mücadele ettik biz bu cephede. İlk başta Kuvayi Milliye mücadele etse de daha sonra TBMM tarafından kurulan düzenli ordu mücadele ediyor. En fazla şehit verdiğimiz cephedir sevgili arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın en uzun süren ve en şiddetli savaşlarının yapıldığı cephedir. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile kapanmıştır diyebiliriz Batı cephesi için. Şimdi arkadaşlar Batı cephesinde Yunan işgaline karşı ilk olarak Kuvayi Milliye Birlikleri mücadele etti. TBMM'nin aldığı karar sonucunda düzenli ordu kuruldu. Düzenli ordu neden kuruldu? Yani Kuvayi Milliye'de ne vardı da düzenli orduya geçiş yapıldı? Şimdi Ali Fuat Paşa biliyorsunuz Sivas Kongresi'nde alınan karar doğrultusunda Batı cephesine atanmıştı. Burada Kuvayi Milliye Birlikleri ile Gediz Muharebelerinde Yunan ordusuna karşı taarruz yaptı ve başarısız oldu. Ondan sonra komutanları, Kuvayi Milliye komutanları, Kuvayi Milliye liderleri merkezi otoriteden yoksun, disiplinsiz hareket ediyorlar. Yunan ilerleyişi durdurulamıyor. Halktan zorla para ve toplanıyor, yardım toplanıyor Kuvayi Milliyeciler tarafından. Ve Kuvayi Milliyeciler daha çok bölgesel bağımsızlık fikrini savunuyor. Oysa Mustafa Kemal'in istediği ne? Ulusal bağımsızlık. Yani tüm Anadolu topraklarında misak-ı milli kararlarına uygun bir bağımsızlık hedefleniyor. Tabi bunlar da diyor ki mesela atıyorum Adana'nın bağımsızlığı, işte İstanbul'un bağımsızlığı, geriye kalan ne olacak? Geriye kalan vallahi onu bilmiyorum. Vallahi ben onu bilmiyorum. Şimdi bazı Kuvayi Milliye şefleri de suç işleyenleri kendi kurallarına göre yargılıyorlar. Yani biri suç mu işledi? Direkt mahkemeye kuruyorlar, hop idam. Yani düzensizlikler söz konusu. Tabi Batı cephesinde bu kararlar doğrultusunda arkadaşlar ne yapılıyor? Düzenli ordu 8 Kasım 1920 tarihinde kuruluyor. Kuvayi Milli Birliklerine son veriliyor ki zaten Çerkez Ethem de Kuvayi Milliyecilerden biri olan Çerkez Ethem düzenli orduya katılmak istemediği için isyan ediyor. Bir başka isyan eden kişi de Demirci Mehmet Efe. Şimdi Batı cephesinde işgalci durumda olan Yunanistan'ın temel amacı ne? Ankara'yı alarak TBMM'ye Sevr Antlaşması'nı imzalatmak. Yani Yunanların Korono tarzı amacı bu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda ne yapacağız? İnönü Savaşı'nı anlatacağız. İnönü Savaşı'ndan sonra da zaten savaşlar dönemi devam edecek.
Sevgili arkadaşlar, benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bundan ibaret. Batı cephesiyle ilgili genel bilgiler verdik. Düzenli orduyu kurduk. Artık düzenli ordu kurulduğuna göre ilk savaşı gerçekleştirebiliriz. Topunuzu, tüfeğinizi, merminizi alın. Bir sonraki videoda savaşa giriyoruz arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Takip edebilirsiniz. Benim hocam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yine açıklama kısmında bu içeriklerle birebir uyumlu olan sorularla destekli video ders notu kitabım var. Satın almak istiyorsanız satış bağlantısını, satış linkini de açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.